Şşş, bombalıyoruz arkadaşlar. Çok fazla soruyorsunuz. Bunları kargoluyor musunuz? Dilediğiniz yere. Aldığım sorulardan bir tanesi. Tüketim süresi ne kadar? yirmi gün boyunca tüket. Dolaba koy, dışarıda tut. Hiçbir şey olmaz. Hamurunda maya yok. Nasıl mı kargoluyoruz? Yaklaş kamera. Klasik en fazla sattığımız bu da beyaz çikolatalı. Şöyle bir tane Antepli lotusu. Bakar mısın? Sinsirella bombası, frambuazlı. Bir de vişneli çeşidimiz var. Bunu genelde kan değerini arttırmak isteyen arkadaşlar alıyor. Kahveli var, şöyle latteli. Şu gördüğünüz kutuların tamamını dünyanın çeşitli illerine, ülkelerine gönderiyoruz. Tahin fındıklı, bol vitamin. Şirin baba bombası, İtalyan karameli, portakallı. Bir tane yemesek mi? Vallahi canım çekti. Oğlum çok güzel lan. Bir duş alıp geliyorum bir dakika. Bir tane süt reçelli ve karamel. Kargolanma safhası nasıl oluyor? Beraber görelim baba böyle. Çelikten biraz daha sağlam. Bölmeli kutulardan sonra bir de straforun içerisine koyuyoruz. Dilediğiniz yere kargoluyoruz arkadaşlar. Benim estetik. Bantladıktan sonra bitmiyor. Olabildiğince güvenlikli bir şekilde elinize ulaşması için küçük de bir not bırakıyoruz. Kargocular, bu mesajım size. Dik tutunuz. Gıda gönderisidir. Dilediğiniz yere gönderiyoruz. Mikrodalgada on beş saniye ısıtın. Aynı akışkanlıkta tüketin. Afiyet olsun. Ayrıca arkadaşlar profilimizdeki linkten Shopier alışveriş sitemiz var. Linke tıkla. Ayrıca online olarak da alışveriş yapabilirsiniz. Herkese afiyet olsun.